Arkadaşlar, son dakika haberleriyle birlikteyiz. MİT'ten nefes kesen operasyon. MİT, Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde düzenlediği operasyonla terör örgütü P K K'nın sözde kadın yapılanması sorumlularından Norşin Afrin ve dört teröristi etkisiz hale getirdi. Milli İstihbarat Teşkilatı terörle mücadelede etkin rol oynamaya devam ediyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde düzenlediği operasyonla terör örgütü P K K'nın sözde kadın yapılanması sorumlularından Norşin Afrin ve beraberindeki dört terörist etkisiz hale getirildi. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre MİT deşifre olmamak için özel çaba gösteren Afrin'in yerinin tespiti için çalışma yaptı. Yapılan çalışmalar sonucunda MİT ajanları Afrin'in yerini belirledi. Irak'taki operasyonlarda görev alan güvenlik güçlerine yönelik gerçekleştirilecek eylemleri yönetmek üzere Norşin Afrin'in bu bölgeye gideceği bilgisine ulaşan MİT harekete geçti. MİT'in Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde düzenlediği operasyonla Norşin Afrin ve beraberindeki dört terörist etkisiz hale getirildi. P K K'nın örgüt üyelerinin kaçışını önlemek için Norşin Afrin'in etkisiz hale getirildiğini gizlediği belirtildi. Suriyeli Norşin Afrin iki binde örgüte katıldı. Uzun yıllar Türkiye'de faaliyet yürüten terörist Afrin, P K K K C K'nın Türkiye'deki metropol şehirlere yönelik eylemlerini düzenleyen özel güç yapısına katıldı. Örgütün sözde yöneticileri arasında yer alan terörist Afrin, Türkiye'ye yönelik çok sayıda eylemin talimatını verdi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'deki operasyonlarına karşı P K K'nın eylemlerini de organize eden ve Gara bölgesinde sözde özel güç sorumlusu olarak faaliyet yürüten terörist Norşin Afrin'in Pençe-Kilit operasyonuna karşı da teröristleri yönlendirdiği saptandı. Afrin'in sözde H P G ve Y J A Star Askeri Konsey üyesi ve Gara Y J A Star sorumlusu olarak da faaliyet yürüttüğü belirlendi.